İşaret geldi, maç başladı. Top İnönü'de. Ortaya bir pas şimdi. Kaptırıldı top. Karşı atak şansı Esenkent adına. İçeri yerden çevirdi. Bir şut, top az farkı dışarıda. Kullanıldı şimdi içeriye doğru. Sırtı kaleye dönük pasını bıraktı ve top ağlarda. bir sıfır öne geçti İnönü.
Adama dersen her gördüğünü vurun diye bak. Dört tane vurdu.
Taç. Şimdi sıyrıldı rakibinden, karşı karşıya top ağlarda. bir bir. Tayfun. İşaret geldi, Muhammed topa doğru geliyor. Muhammed top ağlarda.
Aferin Kerem, bravo, bravo. Güzel abi, güzel. Haydi, haydi.
Taç kullanıldı içeriye doğru, defans karşıladı. Şimdi hata çıkamadı İnönü, bir şut uzaktan, top az farklı dışarıda. Şimdi hatalı bir pas Esenkent defansından, top kapıldı. Ortaya doğru net bir pozisyon, kaleci. Korner. Korner kullanıldı kaleciden, seken top top ağlarda. Seken topu tamamladı. üç bir. Esenkent topla çıktı şimdi. Soldan yükleniyor Esenkent. Dışarı bir pas. Müdahale geldi Muhammed'den. Karşı atak şansı Muhammed. Top hala Muhammed'de. Muhammed top ağlarda. Ceza sahasında çizgiye seken top defanstan sekti. Müdahale var. Bir vole. Paso pas oldu ve gol.
Top boyu ya. Hadi be Furkan.
Pas geldi şimdi top Muhammed'de. Muhammed. Muhammed çekti. Bıraktı. Bir şut, top direkten döndü.
Solu gene. Yine solu.
Şimdi baskı sonuç verdi top ağlarda. Baskı sonuç verdi. Esenkent golü buldu.
Haydi haydi.
Taç kullanıldı şimdi. Düzeltti, vurdu. Kalecide kaldı top. Topun önünde şık bir çalım. İleriye doğru şimdi defans kesti topu. Top kaldı şimdi içeriye doğru. Harika bir gol. Çok şık pas, çok şık gol. Muhammed'in pası terse. Tekte indirdi ama top Esenkent'te kaldı. Şimdi sağa doğru bir pas.
Geldi Arkan. Ben de geldim.
Top hala çizgide. Sıkıştı top orada. Dışarı doğru. Bir şut kaleci. Korner. Vuruşu kullanacak Esenkent. Kullanıldı şimdi arkaya doğru bir kafa. Defanstan sekti top. Şimdi karşı atak şansı. Hızlı ilerliyor Uğur. Uğur top ağlarda.
Ya değil abicim ya. Ya bitiyor. Abicim bitiyor bitiyor.
Şimdi taç kullanılacak. Kullanıldı. Şimdi uzaktan kaleye doğru kaleci. Korner. Pas şimdi. Çizgide top. İçeriye doğru defanstan sekti. Karşı atak şansı İnönü adına. Uzaktan bir şut. Kaleci sektirdi topu. Kale boş. Bir vuruş yine kaleci. Korner. Ortaya çevirdi topu. Yine ekstra bir pas. Defans girdi araya. Muhammed. Muhammed. Muhammed şutunu çekti kaleci ve direkt taç. Şimdi taç kullanıldı. Seken top. Bir çalım. Bir çalım daha. Bir şut top ağlarda. Selçuk.
Hadi abi hadi.
Çizgide içeri doğru defansın müdahalesi. Karşı atak şansı İnönü adına. Aradan bir pas Uğur kaleciyle karşı karşıya, top ağlarda.
Beyler iki dakika uzatma.
Şimdi bir pas. Ekstra bir pas daha. Müdahale geldi. Karşı atak şansı İnönü adına. üçe iki pozisyon. Sağ açıldı top. Pas geldi. Uğur. Top az farklı dışarıda. Dışarıda ve maç da bitti.